Şimdi Bülent Kaan Köse, Alper Şahin'in ardından İngiltere'deydik. İstanbul'a döneceğiz. Kendisiyle sohbetimize başlayacağız. Kaan'cığım hoş geldin. Nasılsın? Sen de çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Hoş geldin. Sevgili Kaan'cığım, öncelikle hemen rakiple başlayalım. Fenerbahçe'nin yumuşak karnını sana sorayım. Fenerbahçe'nin bir zaafı söz konusu mudur?
Şimdi Fenerbahçe için şunları söylemek doğru olur. Biliyorsunuz ki Pelkas ve Gustavo olmayacak. Son durum öyle görünüyor. Hatayspor maçında gördük ki Fenerbahçe'nin Gustavo oyundan çıktıktan sonra bir hayli zorlandığını ve Boupendza kanadıyla Akintola ismiyle çok fazla Hatayspor'un Fenerbahçe'nin üstüne gidebildiğini gördük. Boş alanları kapatan bir oyuncu Gustavo. Eksikliği çok belli olacaktır. Bu konuda üstünlük bizde diyebilirim. Mevcut kadroya baktığımızda Pelkas'ın da yokluğunda Sosa ve Ozan Tufan'la beraber Mert Hakan Yandaş orta sahada olacak diye düşünüyorum. Geriden oyun kurucu olacak olan Jose Sosa biraz daha sakin bir role bürünecektir. Mert Hakan Yandaş'ı 10 numara mevkiinde görebiliriz diye düşünüyorum. İkinci bölgede üstünlük bizde.
Evet. Sayın Erol Bulut'un, rakip teknik direktörün şöyle bir son dönemde sahaya koyduğu bir taktik diyelim. Bir varsayım söz konusu, uyguladığı. Topu rakibe verip enteresan bir stratejiyle mücadele ediyor.
Hı hı.
Bu Galatasaray maçında zannediyorum uygulanamayacak bir taktik.
Evet.
Çünkü Galatasaray'ın da performansı topun sahibi olup çok pas yapıp rakip kaleye gitmek yönünde. Farklı bir varyasyonla mücadele eder mi acaba? Şaşırtabilir mi yani bizi?
Ben burada bunun çok mümkün olacağını sanmıyorum. Çünkü biz topa sahip olup oyun oynamayı seven bir takımız. Tek pas yaparak hızlı pas oyunlarıyla oynamayı seven bir takımız. Ama derbinin şifresi bu maç için sakinlik. Sakin olan kazanacak. Oyunu kontrol edebilen kazanacak. Bu tarz maçlarda psikolojik atmosferi yönetebilmek çok kolay değil. Bunu biliyoruz ama Fenerbahçe'nin şu an kaybetmiş olduğu bir seri olduğu için Kadıköy serilerini kaybetmiş gibi şu an tekrar yeni bir seriye başlamak isteyeceklerdir diye düşünüyorum ben. O yüzden psikolojik üstünlük de bizde. Sakin olursak, ikinci bölgede daha rahat bir oyun oynamaya çalışırsak maçı alırız diye düşünüyorum. Varyasyon olarak Fenerbahçe'nin çok fazla ikinci bölgede eksiği olduğu için oyunun kanatlar üzerinden döneceğini düşünüyorum ve biz Buraları kitlersek, olağan oyunumuzu oynarsak çok bir sıkıntı yaşamayacağız ve Fenerbahçe'nin oyununu oynamasına müsaade etmeyeceğiz diye düşünüyorum.
Kadıköy'deki Fenerbahçe galibiyet serisinin bozulması bence Fenerbahçe'ye yarar. Onların da üzerinde bu seriyi devam ettirebilmek arzusu, isteği söz konusuydu. Dolayısıyla bu seri bozulduğu için bence nasıl olsa böyle bir handikap kalmadığından dolayı daha rahat oynayabileceklerini düşünüyorum. Stresten ziyade benim şahsi kanaatim.
Yani tabii ki ama burada tam tersi de olabilir. Dediğim gibi tekrar yeni bir seriye başlamak isteyebilirler.
Tabii.
2 sene üst üste kaybetmek istemeyebilirler. Maça bu psikolojiyle çıkabilirler. O yüzden biz burada en kısa tabirle büyüyü bozduk <laughs> diyebilirim. O yüzden psikolojik üstünlük bizde. Tabii ki yani derbilerin favorisi yok. Onu en başından söyleyeyim. Ama takımımıza güveniyorum. Oyun olarak daha fazla güveniyorum. Fenerbahçe'nin organize bir oyun oynadığını ben çok şahit olamadım son zamanlarda. Organize ataklarda, organize oyun konusunda Galatasaray daha önde. Fenerbahçe'de bireysel yetenek çok fazla. Galatasaray takım oyununa biraz daha yüklenmiş durumda şu an.
Şimdi psikolojik üstünlüğü baz aldığımız zaman teknik direktör bazında da şimdi takım saha içinde bir rekabet söz konusu, kenarda da bir rekabet söz konusu. Teknik direktörlerin birbirlerine psikolojik anlamda üstünlük kurduğu bir atmosferde mücadele sürüyor. Bir nevi taktik yarışı, strateji, savaşı söz konusu. Sayın Fatih Terim'in psikolojik anlamda kariyer bazında Sayın Erol Bulut'un çok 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 üzerinde olması, Sayın Bulut'un üzerinde bir psikolojik baskı oluşturuyor mudur?
Bunun mümkün olduğunu bir noktada düşünüyorum. Çünkü Erol Bulut'un ilk derbi maçı, yani Fenerbahçe kariyerindeki ilk Galatasaray maçı, Kadıköy'deki ilk Galatasaray maçı.
Tam bu bağlamda sordum ben de.
O yüzden yani takımı hazırlayabilmek ve kendi heyecanını bastırabilmek çok kolay olmayabilir Erol Bulut için. Bu noktada da elimiz biraz daha avantajlı gibi görünüyor. Ama tabii ki çok farklı varyasyonlarla karşılaşabiliriz. Fenerbahçe'nin kanat oyununu oynadığı zaman Thiam isminin ne kadar etkili olduğunu, yeni transferlerinin ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. Bu noktada oyun anlamında oraya dikkat etmemiz lazım. Onyekuru'yu kitleyeceklerini düşünüyorum ben. Oraya ayrı bir önlem alacaklarını düşünüyorum. O yüzden bizim de farklı bir isme yönelip geçen sene Kadıköy'de yaptığımız Falcao'yu gösterip Onyekuru'yla vurduğumuz gibi farklı bir varyasyon denersek, ilk 20 dakikada oyunu elimize alabilirsek Fenerbahçe'yi biraz daha psikolojik olarak alt edebiliriz diye düşünüyorum.
Az önce Fenerbahçe'nin zaafını sordum. Bir de Galatasaray'ınkini sorayım.
Evet.
Bizim yumuşak karnımız nedir acaba?
Yani burada şöyle söylemek lazım. Ben takımın konsantrasyon açısından çok iyi hazırlandığını düşünüyorum. O yüzden biliyorsunuz ki Sayın Hocamız geçen sene oynadığımız maçlarda her oyuncumuza ayrı ayrı kağıtlar vererek takımı hazırlamıştı. Bu süreci çok iyi yönetmişti. O yüzden ben konsantrasyon açısından %100 olduğumuzu düşünürsek kadroda eksik de yok. Yeni transferlerimizden de süre alan isimler olacaktır. O yüzden ben çok bir yumuşak karnımız olduğunu düşünmüyorum. Kaldı ki yayının başında da bahsettiğim gibi üstünlük bizde ama umarım oyunumuzu oynarız. Umarım galip gelen taraf oluruz. Hakem vesaire bir şey konuşmadığımız, futbola doyduğumuz bir akşam olur. Ben eksik karnımızın olduğunu bu maç için düşünmüyorum.
Teknik direktörler de oyuna başlarken ki Sayın Fatih Terim'de çok fazla olmaz ama tabii ki en nihayetinde Türkiye'nin en önemli derbisi olduğundan dolayı biraz daha kapalı bir mücadele ortaya koyarlar. Ki zaten Fenerbahçe maçlarının, Galatasaray-Fenerbahçe derbilerinin biraz daha golsüz, biraz daha mücadeleden yoksun, daha doğrusu keyif anlamında izleyenleri memnun etmeyen müsabakalar son dönemde olmasının sebebi bu endişe, bu tedirginlik, ilk golü yememe handikapı. Bu maçta en azından bizim nezdimizde böyle bir şey olmayacağını ben düşünüyorum. Senin düşüncen ne?
Yani burada tabii ki takımlar kontrolü elinde tutmak istiyor. İki takım da kontrolü elinde tutmak istiyor. O yüzden kontrollü oyunlar oluyor genelde, özellikle ilk yarılarda. Ama tabii ki her iki takım da 3 puan için sahaya çıkacaktır. Yani ben iki takımdan birinin bir puana razı olacağını zannetmiyorum. O yüzden futbolun oynanacağı, hızlı bir oyunun oynanacağı bir maç bekliyorum ben. Uzun süredir gollü derbilere hasretiz. Burada ben de tabii ki üzgünüm yani seyir açısından böyle maçlar izlediğimiz için. Ama yani burada dediğim gibi ekstra müdahaleler olmaması lazım. İki takım adına da oyunun çok durmaması lazım. Yani kontrolü elden bırakmamak için maçın hakeminin atakları kesmemesi gerekiyor. Oyunun da seyrinin hızlanabilmesi için. Burada yani umarım her iki takım adına da güzel bir futbol akşamı olur. Ya ama ben ilk yarının genel olarak kontrollü geçeceğini düşünüyorum. İlk yarıda gol sesi görmeyebiliriz, duymayabiliriz Kadıköy'de.
İnşallah böyle olmaz. Galatasaray'ımıza goller atar. Fenerbahçe'de bir tane atsın sorun değil. Ama ben her zaman bu tür derbilerin adına yaraşır bir şekilde gollü olması, keyifli olması, geçmesi gerektiğini savunuyorum. Teknik direktörlere de bu bağlamda çok fazla iş düşüyor.
Evet.
Neyse, Sayın Fatih Terim sence Yedlin'le mi başlar, Linnes'le mi başlar?
Evet.
Şimdi şöyle, bu konuda iki tane ihtimal var. Bunlardan birincisi, eğer Linnes sağda başlarsa forvette Ryan Babel'i göreceğimizi düşünüyorum ben. Ama Yedlin sağ tarafta başlarsa forvet hattında Mustafa Muhammed'i göreceğimizi düşünüyorum.
İlk varyasyonu bir daha söyler misin?
Yani
Duyamadım sevgili Kaan. Linnes başlarsa?
ilk varyasyonumuz Linnes sağ tarafta başlarsa oyuna ileri uçta Ryan Babel'i göreceğiz.
Evet, devam et lütfen.
İkinci varyasyonumuzda eğer Yedlin sağ tarafta başlarsa ileri uçta Mustafa Muhammed'i göreceğimizi düşünüyorum ben.
Yani Falcao'ya hiç ihtimal vermiyorsun.
Falcao rotasyon olarak biliyorsunuz ki sakatlığını atlattı. Kadroda olacağını düşünüyorum ben. Hamle oyuncusu olarak değerlendirilebilir. Çünkü bu kadar uzun bir sakatlıktan sonra maç kondisyonunu ayarlayabilmesi çok kolay değil Falcao'nun. Ama hamle oyuncusu olarak değerlendirilebilir burada. Ama ben ilk 11'de başlayacağını düşünmüyorum.
Bu bağlamda Fenerbahçe cephesinden mevzuya bakarsak Mesut Özil'in de rotasyon oyuncusu olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet, katılıyorum. Çünkü kendisi de çok uzun süredir süre almayan bir futbolcuydu ve Hatayspor maçında da sonradan oyuna girdiği için oyunun kilit anlarında seyri değiştirebilecek hamle oyuncusu olduğunu düşünüyorum Mesut Özil'in. Son 15 dakika, son 20 dakika Mesut Özil'i sahada görebiliriz. Tabii ki bu isimlerden rakibimizin de faydalanamamış olması, oyun anlamında faydalanamamış olması bizim elimizi kuvvetlendiriyor.
Alper Şahin'e de sordum. Belhanda'yı soru olarak yöneltmek istiyorum. Onun bu tip maçlarda her ne kadar kendisine zaman zaman kızsak da, serzenişte bulunsak da derbilerde çok müthiş bir mücadele ortaya koyduğunu görmekteyiz. Onun saha içindeki görevleri itibariyle neleri üstleneceğini düşünüyorsun?
Şimdi burada ben hocamızın eğer yani Belhanda 11'de olursa Arda Turan'ın da Belhanda'nın yanında olacağını düşünüyorum ben.
Kimin? Kimin?
İkisinin ilişkisi Arda Turan.
Arda'nın mı?
Evet. İkisinin ilişkisi, ikili ilişkisi
Arda, Belhanda, Taylan diyorsun yani.
evet. Orta sahada bu üçlüyü göreceğimizi düşünüyorum ben. Kanatlarda da muhtemelen <clears throat> sağ tarafta Emre Kılınç olacaktır. Sol zaten Henry Onyekuru'nun. Öyle görünüyor. Şimdi burada Belhanda için şunları söylemek doğru olur. Belhanda bu tip maçların oyuncusu. Belhanda'ya kilit görevi vereceksiniz. Belhanda sizi kurtaracak. Belhanda bu tarz maçlarda kendisinden zaten beklenen performansı çok daha rahat verebiliyor. O yüzden oyunu da bir noktada ikinci bölgede Belhanda'nın yönlendirebileceğini düşünüyorum ben.
Kaldı ki burada zaten Onyekuru ismine Fenerbahçe'nin yöneleceğini, yoğunlaşacağını düşünürsek Belhanda'nın oyunu yönlendirmesi ve 3. bölgedeki varyasyonu sağlaması adına Belhanda çok kilit bir hamle olacak. Hatta maçı çözen oyuncunun Belhanda'da olabileceğini söyleyebilirim.
Taylan'ın mücadeledeki yine görevleriyle, misyonuyla ilgili düşünceni merak ediyorum. Buna paralel psikolojik olarak da gayet mental olarak kendinde olduğunu, zinde olduğunu düşünüyorum. Bunu nereye bağlıyorum? Sosyal medyada son yaptığı paylaşım, güzel bir video paylaşmış. Benim acayip hoşuma gitti. Onun da keyfinin yerinde olduğunu, mücadeleye tam motivasyonla çıkacağının bir göstergesi olduğunu kendimce düşündüm.
Evet, katılıyorum. Sosyal medyada Taylan'ı ben de takip ettim zaten. Aynı şeyleri ben de gördüm. Çok özel şeyler bunlar. Tabii ki Taylan çok farklı bir rolde oynuyor, çok farklı bir görevde oynuyor. Bu derbi için ikinci bölgede ona çok fazla iş düşecek. Şöyle çok fazla iş düşecek. Zaten hücumu az önce de söylediğim gibi Belhanda ile Arda yönlendirecektir. Arda yeri geldiği zaman 10 numara rolüne bürünecek. Belhanda yeri geldiği zaman merkez orta sahada Taylan'ın rolünü hafifletebilecektir diye düşünüyorum. İkinci bölgede Gustavo'nun olmayışı Taylan Antalyalı'nın Galatasaray'ın oyununu domine etmesinde, ikinci bölgedeki üstünlüğü ele almasında fayda sağlayacaktır. Çünkü Mert Hakan Yandaş Taylan Antalyalı eşleşmesini düşünürsek eğer hem fizik olarak hem de oyun olarak Taylan o bölgeyi çok iyi kapatıyor. Bu yüzden Taylan'ın hem oyunu açmada 4-1-4-1 sisteminde oynayan Sofyan Feghouli'nin zaman zaman yapmış olduğu ara paslar, uzun paslar, oyunu rahatlatma ve takımı dinlendirme anlamında yapmış olduğu görevleri Taylan üstlenecektir. Bu noktada ben çok kilit bir isim olduğunu düşünüyorum ve ikinci bölgede bizi rahatlatan isimlerden bir tanesi. Umarım, hatta ekstrasını da söyleyeyim. Rizespor maçında yaptığı gibi bir gol de atsa, bizi de sevindirse hiç de fena olmaz.
Fizik gücü itibariyle iki takımdan hangisinin daha kuvvetli olduğunu düşünüyorsun?
Galatasaray'ın, neden Galatasaray'ın? Fenerbahçe yeni transferleri hariç yaş ortalaması olarak bizden daha alt seviyede şu anda ve fizik kondisyon olarak Galatasaray'ın yapmış olduğu maçlarda genel olarak özellikle bu tip maçlarda 90 dakikadan daha fazlalık bir performans çıkacağını hepimiz biliyoruz. Buna örnek verecek olursak Arda Turan'ın yaşından dolayı zaman zaman eleştirilen Arda Turan'ın 92. dakikada Göztepe maçında atmış olduğu sprinti örneklendirebiliriz. Kaldı ki rotasyon anlamında da çok genç isimler var kadroda. Halil Dervişoğlu gibi, Kerem Aktürkoğlu gibi. Gelen isimler de, rotasyondan gelecek olan isimler de oyun gücünü, sprint gücünü artıracaktır. O yüzden fizik olarak biz daha öndeyiz diye düşünüyorum.
Şimdi sana şu anda çok klişe bir soru yönelteceğim ama bu soruya daha farklı yaklaşmanı rica edeceğim. Sorsam kuvvetle muhtemel şu anda sosyal medyada bir anket yapsam maçın en çok öne çıkacak, mesela oyunun yönünü değiştirecek futbolcusu kimdir diye sorsam kuvvetle muhtemel herkes Onyekuru'yu bana söyleyecek. Çok klişe bir cevap haline gelecek büyük oranda. Bu bağlamda Fenerbahçe'de yönetenler eminim ki bunun farkında.
Evet.
Dolayısıyla Onyekuru'ya çok daha fazla normalin dışında bir önlem alacaklarından kaynaklı Galatasaray'da ekstra bir hiç hesapta olmayan bir sürpriz yapabilme potansiyeli olan oyuncu kim olabilir sence?
Şimdi çok güzel bir soru bu arada. Çok teşekkür ederim. Burada Onyekuru'ya önlem alacakları için yani geçen seneyi onlar da biliyordur. Zaten önlemlerini buna göre alacaklar. %100 alacaklar, kitleyecekler. Ben burada kilit ismi başlarsa Mustafa Muhammed olacağını düşünüyorum. Eğer ki Ryan Babel'le başlanırsa burada Ryan Babel'i sahada görürsek Belhanda'yı da sayabilirim, Ryan Babel'i de sayabilirim. Çünkü Ryan Babel de Gaziantep maçında çok fazla yaptı. Çok fazla arkaya kaçtı. Onyekuru'yu düşündükleri gibi Ryan Babel'le de aynı şeyi düşünebiliriz. O yüzden ben burada kilit ismin Galatasaray adına en kilit ismi muhtemel kuvvetle kadroya göre, üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Kadroya göre Ryan Babel ya da Mustafa Muhammed olacağını düşünüyorum.
Maçlardan önce muhtemel bir 11 yapma alışkanlığın var mıdır?
Yani bu maçların tabii ki derbilerde genel olarak çok beklemediğimiz isimler, hiç beklenmeyen isimler çıkabiliyor. Ama ben tabii ki <laughs> kafamda bir 11 oluşturdum.
Bunu paylaşır mısın bizimle?
Burada tabii ki
Yani tasarladıysan seni zor durumda bırakmayayım diye 11, muhtemel 11 yapar mısın diye sordum.
tabii.
Yapmıyorsan çünkü bir anda insanın aklına gelmeyebilir.
Hı hı.
Yapıyorsan şayet paylaşır mısın?
Yok, yapıyorum. Tabii ki şöyle, ben kalede Muslera tabii ki her zamanki gibi. Sol tarafta Saracchi olacak. Marcao Donk. Sağ tarafta ben de emin değilim. Ama benim tercihim Yedlin olur.
Evet, ikinci stoper Donk.
Donk, evet.
Evet, orta sahaya geçelim. Taylan, Arda, Belhanda demiştin zaten.
Ön alanda Taylan, evet. Arda Belhanda olacaktır. Kanatlarda sol tarafta Onyekuru, sağ tarafta Emre Kılınç olacağını düşünüyorum. Kendi kafamda ilk 11'imde. İleride de burada ben Ryan Babel'i ilk rotasyon, ilk 11'im olarak, pardon Ryan Babel değil, Mustafa Muhammed'in olacağını düşünüyorum ilk rotasyon olarak burada. İkinci rotasyonumda da Ryan Babel forvette, Martin Linnes sağ tarafta.
Peki. Sevgili Kaan'cığım, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık, bizleri kırmayıp geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman bizlerle birliktesin. Sağ ol, var ol. Başarılar dileyelim. Umarız ki yine en klişe tabirle bizim 3 puanı alıp Florya'ya döneceğimiz bir mücadele olur.
Güzel bir mücadele olur. Umarım hakemin konuşulmadığı, hiçbir şeyin etki etmediği, iki takımın da sadece futbol oynayarak kaybettiği, kaybedenin teknik taktik analizle eleştirileceği, kazananın da tebrik edileceği güzel bir derbi olsun. Bu maçlar her zaman çok önemlidir. Biz tabii ki gönlümüz takımımızdan yana. Umarım bu haftayı da kayıpsız atlatır, yolumuza devam ederiz.
Son, lütfen çok kısa, VAR hakemi Ali Palabıyık'la ilgili bir kanaatin var mı?
Yani korkmuyor değilim. Önce öyle söyleyeyim. Neden korkmuyor değilim? Çünkü biliyorsunuz ki 1-1 biten Kadıköy'deki derbide VAR hakemi Ali Palabıyık'tı ve Mehmet Topal'ın Martin Linnes'e yapmış olduğu bir hareket var. Hatırlayanlarımız var mıdır bilmiyorum. Çok net bir tekme var orada. Onun dışında golden önce, Fenerbahçe'nin bulduğu golden önce Feghouli'ye yapılan bir müdahale var. Onu es geçen VAR hakemi Ali Palabıyık. Umarım etki etmez, maça etki etmez. Çünkü çok kritik pozisyonlar olacaktır. Tartışılan pozisyonlar olacaktır. Bu konuda kendisinden özverili bir şekilde bir yönetim beklediğimi belirtmek istiyorum. Çünkü takımımız adına geçmişi çok parlak değil.
Sevgiler Kaan'cığım, çok teşekkürler. Selamlar. Aileye lütfen selamlarımızı ilet. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Eyvallah. Sevgili izleyenler.